Yamaç, aslan parçası nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Şükür aslan parçası. Sana bir şey söyleyecektim ben ama.
Tabii kardeşim, buyur. Ne istersen.
Şu bizim bayram yoğunluğu geçti de işler biraz hafif. Senin şu evin, e, yalının şeylerini diyorum, halılarını toplasak da yıkasak bari diyorum ya. Yalnız e, bayram sonrası fiyatlar biraz yükseldi. Yani yedi lira metrekare şu anda. E, haberin olsun, baştan söyleyeyim abim.
Ben o kadar parayı nereden bulacağım?
Ya Yamaç, her seferinde aynı şeyi yapıyorsun bak ha. Bayram önce de yıkayalım dedik, yıkatmadın. Şimdi yok nereden bulacağım, nereden edeceğim ya.
Tamam, dur dur dur. Ee, ayarlamaya çalışacağım.
Vallahi Yamaç bak, benim canımı sıkma. Girerim arabayla mahalledeki bütün halıları toplarım ha. Herkese de iki kat para yazarım. Derim Yamaç yıkatmıyor. Siz yıkatacaksınız. Sizden de iki kat para alacağım derim. Söyleyeyim, haberin olsun.
Lütfen onlara bir şey yapma, olur mu?
Şaka yaptım şaka. Yapar mıyım hiç öyle şey ya?
Bir de fiş almazsak ne olur?
Ya o zaman fiş almazsan bedavaya yıkayayım Yamaç ya. Ya Yamaç, dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Oğlum K D V dahil mi değil mi onu öğrenmeye çalışıyorum. Fiş almazsak ne olur? En son bana ne olur?
Vallahi Yamaç, senin bu halıları yıkatmaya gönlün yok. Yok K D V, yok fiş bilmem ne. Ya tamam, keseriz K D V'sini fişini ama böyle de yapılmaz ki arkadaş. Her bayram öncesi her bayram sonrası böyle yapıyorsun ya. Koca köşk var. Halıları leş gibi yıkatmıyor. Ben vazgeçtim, yıkatmıyor. Yıkamıyorum ya, arama, arama beni, yıkamıyorum. Bundan sonra telefon melefon açma benim firmama. Yamaç git kime yıkatıyorsan yıkat. Yıkatma da ya. Leş gibi otur hadi.
Kapattı ya.
Vay arkadaş ya. Koskoca çukurun yamacı bile pazarlık ediyor ya. Ne hallere düştük. Arkadaş. Abi her şeye zam geldi. Bir tek bize mi zam geldi ya? Bir tek bizde mi zam var ya? Geçen sene yaptığın işle bu sene yaptığın iş aynı mı? Yapma gözünü yanayım ya. Vay arkadaş, ne olacak bu işler böyle ya? Vay.